Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen dizimiz Emanet dizisinin konusu ve başarılı oyuncuları her zaman izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmışlar arkadaşlar. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni karelerini siz değerli izleyicilerim için topladık. Tabii ki de sevgilisi Sıla Türkoğlu ile birlikte arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün yeniden siz değerli izleyicilerimiz için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.